Herkese merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. Evet. İlk defa oynuyorum. Allah. Nokta bir bu şey çıkıyor, nefret ediyorum. Çantan gitsin. Selamünaleyküm. Teyzeciğim kapı açık mıdır? Teyze. Allah sana belanı vermesin. Defol git. Bu bizi nereye kadar kovalayacak? Bu bak dışarıda çıkıyor. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Itsız bıtıs ıtsız. Galiba kapıyı geçemiyor. Aç kapıyı. Gel pisi pisi pisi. Allah. Allah yumurta attı kafama. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Ama böyle oyalıyor. Ne güzel oyalıyoruz ama. Hadi defol git evine alo. Senin yüzünden video çekemiyorum. Teyze hanımı. Dur bari kapıya. Hanımı. İlk defa oynuyorum arkadaşlar bu arada. Allah. Nereye gidiyor? Sıvıt sıvıt. Gel lan evine artık. Ne kadar şişkodur lan. Ben ömrümde o kadar şişko bir şey görmedim. Ya sus lan sen de. Alarm mıdır sana? Ne oldu? Hadi Allah. Teyze, teyze, teyze ben sana ne acılar çektireceğim. Düşünmek bile istemezsin ha. Gidiyoruz. İt. İt. Arkadaşlar. Dolaba girek lan. Aç kapıyı. Gir. Hmm. Evet. Tamam. Kaç. Kaçayım iki dakika ama. Attım tamam. Kaçın. Arkadaşlar. Allah belasını versin, bu süper midir nedir? Ha, tamam ayakla. Saniye varmış. Yavaştır hadi çabuk ol. Çabuk. Geliyor. Ben şuna.
Hadi oradan oradan.
I will punish you, you little rascals!
Vursana. Yapacağız artık ha. Ama bir türlü yapamıyoruz ya. Gitsene beni. Çoluk. Tamam. Evet arkadaşlar iki dakika durdurdum. Bir şey yaptım. Geri geldik. Kapıyı açayım şöyle. Gireyim. Ne yapacağız? Hele bu şişko teyze gitsin. Yapacağım onu da üstüne kuracağım ha. Şöyle alalım. Ya ilk önce kaçalım yoksa bu şişko teyze gelir bizi hemen mahveder. Mahviş yapar. Mahviş. Çok şerefsizdir. Bilseniz ne acılar çektiriyor. Az önce gördünüz mü? Duvarda sıkıştım. Yok. O galiba siz görmediniz. İşte onda gitti e, duvara sıkıştım. Geldi oradan bana daldı. Ben de kaçtım. Ama orada sıkıştım. Görmedim. Şöyle oldu mu? Geldi bir şak beni yakaladı boynumdan. Bir de öğretmenim yok.
Make sure you're never bother me again.
Yumurta atıyor araba. İşi gücü yumurta atmak zaten. Başka işi yaramıyor. Hele o banyo yapınca ben ona ne acılar çektireceğim. Bütün zehirli havuç bir şey bilmiyorum ben. Yaptırmayak bence bunu ya.
Stay out of my house, you little brat!
Uy. Neyle bakıyorum lan? Tipsiz maymun. Arkadaşlar kısa bir ara verdik. Yine devamdayız. Giriyoruz yine içeri. Zıplaya zıplaya hoplaya hoplaya gidelim. Eğil. Allah.
Today's the day I make the front cover of the paper.
Dün ne şarkı söylüyorsun lan? Gerizekalı mı?
I mean, who else could it be?
Amerika mı?
Ah! My hand! My hand!
O eli kanadı. Üfle üfle.
Oh, it hurts so bad.
Daha çok içine edeceksin. Dans edip bıttız bıttız popoları salla salla. Neyse. Aha bir tane gözlüklü adam.
Böyle süper bir fırsatı
Başarılı. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Aha yüz oldu. Kendime şey mi alsam acaba? Arkadaşlar kısa bir ara vereceğim. Kısa yok ha. iki üç saniye sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
I'm definitely the best chef in the world.
Dedim kısa bir. Neyse bu şöyle iki saat reklam izleyeceğiz. Şimdi o hanımeliği alacağız. Yok bahçeden gidelim bence. Bahçeyi görmeyelim. <gasps> Ana anahtar var. Dur içine girelim yoksa alamıyoruz. Dur arkadaşlar alamıyoruz, kaçmalıyız. Yoksa bu şey bizi yakalar. Neyse bu şey. Biz gidelim. Bahçeden tur atalım. Bak bahçeye gelmiş. Evde dev gibidir abi, o kadar değil. Aa, durmuyor. Neyse. Gidelim. Aa havuz var. Biraz havuza yüksek mi? Neyse boş ver. Güzel mi tamam. Aa giremiyoruz. Boş ver. O zaman gidelim. Otomatik. Orada da kapı. Orada. Neyse arkadaşlar. Gidiyoruz. Yine dönüyoruz. İkide bir dönüp gidiyoruz. Ha bak buraya tıklıyoruz. Ha. Geldik. İçine acı sos dökelim. Bir yemeğini yiyeceği zamana kadar. Oh tuttu. Kaçın.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Bak hala şarkı söylüyor. Şarkı mı söylüyor anlamadım. Yoksa böyle mal mal konuşuyor. Arkadaşlar Devran e, köye gitti.
Yummy, yummy, yummy.
E, şey yapmaya. İşte o. Biz de gideceğiz. Cuma yarın gideceğiz. Ama annem dedi gitmeyeceğiz. Normalde gidecektik. <laughs> Neyse arkadaşlar devam mı edelim yoksa videoyu bitirelim? Bence devam edelim. Ya da videoyu bitirelim.